Ozan! Ozan!
Efendim?
Bir bakar mısın? Burada bir demir kutu var.
Ha?
Demir bir kutu var burada. Bu kimin?
Vallahi benim değil. Yemin ediyorum. Ne o? Dergi mergi mi var içinde kızım? Vallahi benim değil. Attım kızım ben dergileri ya.
Tamam ya, ne panik diyorsun? Senin mi dedim? Kim, bizim değil değil mi diyorum. Bizden önce oturanlardı herhalde.
Bizden önce oturan kim olabilir kızım? Altı aydır boş dedi emlakçı bize burası.
Anlarız şimdi.
Anlarız mı diyorsun? Karakter analizini yaparım diyorsun yani kutunun ha?
Ay çok güzel.
Neresi güzel lan? Dandik bir terlik işte.
Dandik değil bu terlik. Bu terlik çok pahalı bir terlik. Çok eski. Fransa'dan falan alınmış bu belli ki. <gasps> Burada nasıl insanlar oturuyormuş biliyor musun?
Bilmiyorum. Ama sen anlatınca öğreneceğim belli ki.
Evet, öğreneceksin şimdi. Good morning honey. Good morning my love. Oh my sweetheart.
E niye İngilizce konuşuyor kızım bunlar? Manyak mı ya?
E, çocukları var evde. Çocuğun kulağı alışsın diye Ozan.
Diyorsun.
Ya bir, bir dinler misin? Oh! Katya! Katya! Where's my orange juice? Quickly please! Katya!
Yavaş yavaş. Katya kim?
Evde çalışan kadın işte.
Ha, evde çalışan kadın da mı İngilizce anlıyor?
E, Filipinli o kadın Ozancığım.
Ya ne yapacağım Filipinli kadını sevgilim? Şöyle becerikli Çerkez bir teyze bulamamışlar mı ya?
E, e, Filipinliler İngilizce konuşuyor Ozan.
Filipinler ne yiyor sen onu biliyor musun peki?
Ay Ozan mahvettin hikayemi. Bir şurada bir şey yapıyorum, hikaye anlatıyorum sana.
Tamam bir dakika. Sen otur şimdi. Otur. Otur bir de ben anlatayım sana bir onu döneyim.
Ya hep bu kutular şey yapılırken oyunlar oynanıyor böyle. Oh, beyim gelmiş, hoş geldin.
Ay yavrum benim. Ver bakayım bal yanaklardan senin canını yerim ben.
Bunlar nedir ya?
Acıktın diye sana kebap getirdim. Gül gözlüm benim.
Oh.
Getirin İsmail Bayram. Yengenizin kebaplarını getirin. Getir bak.
Acıktıydı, iyi oldu ama.
<laughs>
İyi oldu ha. Anam bunun arkasından da bir şöbiyet. Bir baklava ne iyi giderdi ama.
Şöbiyet baklava da mı istiyorsun kurban oldum? Oğlum İsmail koş yengene şöbiyetle baklava.
İyi ya.
Hadi bakayım.
Allah!
Yürü, yürü.
Şöbiyetleri, baklavalar.
Şöbiyeti yedir, yedir, şöbiyet, baklava, vezir parmağı, koca karı gerdanlı ya, yedir babam yedir.
Yedir, yedir. Yedir. Yedir hocam. Yedir. Yedir hocam, yedir, yedir, yedir.
Haydi al bakayım canım benim.
Yedir, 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 yedir.
Ulan soğan çok güzel oluyor ya. Şöyle koyayım.
Yedir. Şöbiyetleri, baklavaları. Bana yedir.
Açıl bayım, açıl. Açıl, açıl bayım.
Çok bana yedir.
Açıl, açıl, açıl yengen rahat söylesin, açıl. Açıl, çek onu, çek.
Ya hocam.
Çek kebabı çek. Çek oğlum kebabı çek.
Ya hocam ha.
Hadi bakayım. Yedir anam, yedir.
Baklavaları yedir.
Şöbiyeti yedir, yedir, vezir parmağı.
Yedir. Yedir anam. Yedir.
Oo, koca karı gerdanlı.
Yedir hocam. Yedir hocam.
Ay anam, haydi. Hey.
Yedir, yedir. Tek bir şey soracağım.
Buyurun.
Senin karnın acıktı.
<laughs> Evet, nereden anladın?
Ne bileyim ben içime doldu herhalde.
Aşkım, hadi kalk bir hor hor yapalım ya.
Hor hor mu?
Hı.
Ay ne acıktı hor hor şimdi konuşuyoruz ne güzel.
Ya ne konuşuyoruz aslında sen saçma sapan muhabbet. Bu terlikler kimin?
Ama kimin biliyor musun? Ay bu hikayemi çok beğeneceksin. Nuni. Nuni.
Efendim?
Kız neredesin hadi gel.
Ama kurtulsun be, çatladın ha. Geldik. Ne var?
E, ne yapalım misafirlerimiz gelecek herhalde.
Allah Allah. Kızım merak etme. Giloş kesin geç kalır o. Twitter'da gördüm. Hakan'a uğramış.
Ne yapıyor? Hakan'a mı uğramış?
Hmm.
<laughs> Ay dolarları tepelere sıkıyorsun ya. Boşa sıkma lütfen. Kesin lipo yaptırıyordur ha var ya.
<laughs> Kesin kesin. <laughs> Kız her tarafı çöktü hatunun lipoda. Ama sorsan ay ozon yaptırıyoruz canım alt tarafı der. Biz de yedik.
<laughs> Yalancı ya. Hadi hadi konuşmada sıkıver şunu.
<laughs> Tamam hadi dön kıçını.
Ne kıçı ya? Yüzüme, yüzüme.
Aman çok fark var da sanki. Hadi. Hadi bakalım.
Ne demek istiyorsun kız? <laughs> Yüzüm gibi güzel değil mi?
Yok hadi dön. Hı. Ağzını açma ağzını.
Ay kapatamıyorum.
Allah kahretmesin. Gel, geriyorsun burayı. Yanlış yere sokacağım şimdi.
Kız dur sokma yanlışa.
O ne be öyle?
Botoks iğnesi.
İnsanlar birbirlerine iğne mi yapıyorlar ya?
Ha, normalde doktorlar yapıyor aslında ama işte öyle birbirine yapanlar da var.
Aşkım Allah'ını seversen sen sakın böyle bir şey yaptırma kendine ha.
Oy saçmalama canım, ne işim olur benim öyle şeylerle.
Şimdi kaşını oynat bakayım şöyle bir. Anladım. Ha, aferin sana.
Artık şöyle yaptı. Ha? Okey.
Al bakalım Yiğidon, başka bir şey ister misin?
Gel otur aşkım, bak sana bir şey anlatacağım. Çok teşekkür ederim sevgilim.
Yarasın Yiğidon'a.
Hı. Bak bak. Geçen ne oldu biliyor musun? Şimdi geçen maçtayız. Bizim Arda'ya ben bir çalım koydum.
Hangi Arda ya? Arda Türkiye'ye geldim ki.
Ya geçen maç dediysem geçen yıllarda yani.
Ha. Ee?
Şimdi ben buna bir çalım koydum sevgilim. Böyle sağından attım, solundan geçtim. Böyle apıştı kaldı bu, tamam mı?
Ee?
Ondan sonra bana sordu bu. Devre arasında geldi, dedi ki abi ne yaptın dedi ya. Ne yaptın dedi. Beni dedi bakkala gönderdin dedi ya.
Arda.
Tabii Arda ya.
Ee?
Sonra tutturdu illa bana çalım atmayı öğret falan diye. Dedim kardeşim çalım atmak öyle öğretilmez. Yetenek işidir bu. Doğuştan gelir falan. Yalvardı abi Allah'ın adını verdim öğret bana. Ne olur abi ağlıyor böyle ağlıyor ya.
Ee sen ne yaptın?
Dedim ne yapacağım, öğrettim haytaya. O da işte böyle yürüdü gitti.
Ha. Ha. Ha.
Ne biçim futbolcusun sen ya? Kalk hadi kaç, birkaç tane daha dövme yaptır bir taraflarına.
Ay yaptırayım mı gerçekten?
Yap yap. Hı.
Ay aşkım.
Hı.
Ne gördüm biliyor musun? Bir tane arkadaşımın sırtına böyle da, bir yerde böyle dergide gördüm.
Hı.
Hı. Eşek kadar bir eşek gözü yaptırayım sırtıma diyorum.
Yap yaptır. Eşek gibi ama eşek kadar bir eşek dövmesi yaptır.
Tamam, bu omzumdan bu omzuma kadar böyle bir eşek gözü.
Yap. Yaptır. Eşek arkadaşım sen de git eşek dövmesi yaptır sevgilim benim ama.
Tamam o zaman.
Yaptır. Başka yerlerine yaptır. Bol bol dövmeye para harca.
Canım sevgilim yaptıracağım her tarafı.
Ha. Hadi birkaç da giyim malzemesi al da sonra da moda yapalım kendimize.
Ne alakası var anlattığının ya? Ne konuşuyoruz, ne alakası var?
Ne bileyim.
Ne
Allah Allah belki böyle bir adamdır dedim. Ne var yani?
E, sohbetin içine edeyim kısa kesilsin taktiği.
Aynen öyle. Hadi kalk ne olur vallahi öldüm açlıktan. Hadi hadi. Hadi hadi.
Öldüm ya. Ne güzel hikayeler yazdık. Fena mı?